Haydi bakalım test gençler. Kazanım kavramı otuz numaralı testle yola devam ediyoruz. Şimdi ne diyoruz? Alkoller ile ilgili hangileri doğrudur diyor. O H bağlı olduğu grubunda karbon atomu S P küp yapar. Evet, karbon çünkü tekli bağ yaptığı için O H ile beraber dördüncü bağını tamamlıyor. Hidrofil ve hidrofob kısmı içerir diyor. Aynen öyle. Karbon ve hidrojenin olduğu kısım apolar olan, yani suyun sevmediği, hidrofob fobilerimiz, korkularımız, yani sevmediğimiz şeyler deriz ya. Karbon ve hidrojen olduğu kısımda suyu sevmeyen kısım oluyor. Ama O H'ın olduğu kısım hidrojen bağından dolayı suyu seven kısım oluyor. Evet, hidrofil de hidrofob da kısım içeriyor. Aynı karbon sayılı polialkoller monoalkollere göre suda daha çok çözünür diyor. Evet, çünkü polialkol demek de O H'ın fazla olması demekti. Bu da bizim işimize yarayan bir şeydi. Diğerine göre daha çok çözünür. Değil mi? Anlaştık mı? O zaman hepsini aldık. Buyurunuz bakalım. Şimdi çizmemi istiyor. Çizecek miyim? İstiyor mu? Sekonder alkol mü falan filan dediği için yapacağız. Haydi bakalım gençler. Büten diyor. Şimdi bir büten dediği için hemen çiftli bağ birinciye koyup şu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört dedim. ikiye ben O H'ı bir büten iki ol şuraya bağla diyor. üçe de metil bağla diyor. Bu şekilde yaptım. Elektrolit değildir diyor gençler. Evet, elektriği iletmez çünkü ortamda iyon yok ki. Mesela sodyum klorürde nasıl diyoruz ya, sodyum artı klor eksi ortama iyon veriyor iletir diye, ama burada öyle bir durum yok. Sekonder alkol mü? Hemen bakalım. O H'ın bağlı olduğu... Aa gençler, bu sekonder ama alkol değil. Bak şu karbonumun günahına bak. Hem ne bağlamışsın sen? Çiftli bağ bağlamışsın alken gibi. Hem de O H bağlamışsın alkol gibi. Bu bir enol. Bu bir kararsız ara ürün. Sekonder görünümlü ama alkol değil. Katılma tepkimesi verir mi? Alken ve alkinlerde ne demiştik? Pi bağını kırmak istiyorum. Pi bağını kırmak istediğim için e, katılma tepkimesi veriyordum. H iki koyuyordum, B R iki koyuyordum bromlu suyun rengini gidermek için. Ya da ne yapıyordum? E, su katıyordum, aldehit, şey, alkol yapıyordum. Alkinlerde aldehit ya da keton yapıyordum gibi. Haydi bakalım. Şimdi korkunçlu bir soru. Sizin için şıklar çok iğrenç geliyor şu an gözüme. Haydi bakalım. Bir karbon atomuna, bir tane karbon atomuna koyduk esas adamı buraya. Dört tane çizgiyle çizdim. Bir karbon atomuna bir tane metil bağlar mısın? Hay hay bağlarım. Tersiyer bütil bağlar mısın? Tersiyer bütil neydi? Karbonun etrafında üç tane R grubu olacaktı. Tersiyer bütil bağladım. İzopropil bağlar mısın? Evet. İkinci karbondan çalmıştım. İzopropil de bağladım. Ve bir de hidroksil bağlar mısın? Evet, hidroksil de bağladım. Bak esas karbonum ortadan yok oldu artık. Çiz Özlemcim uzun karbon zincirini. Şöyle de gelsem böyle de gelsem değişen bir şey var mı? Yok. Değil mi? Dal, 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 dal.
Bir sürü dal oldu. Şimdi O H'ın dikkate al. bir, iki, üçüncü karbonda. bir, iki, üçte değişen bir şey var mı? Yok. O zaman burada dal daha çok olduğu için ben buradan gelmeyi tercih etmek istiyorum. Bu bir beş karbonlu. üçte O H var. Bu bir pentanol. O zaman A ile B'yi ne yaptı? Şey, A ile B kaldı. Şimdi dallara dikkat etmem lazım. Elenmeyeyim. ikide iki tane metil var. iki virgül iki. üçte metil var. bir de nerede var? E, dörtte var. Tamam. Bu kadar değil mi? iki, iki, üç, dört. iki bin iki yüz otuz dört. Doğru mu? Doğru. Varmış böyle bir şık. A şıkkıdır diyoruz. Haydi bakalım. Şöyle düz yapacağım ya. Daha net sanki soru güzel görülüyor. Bir de suyumu içeyim. Kaprise baştan aç kapısı gibi. Onu yapayım, bunu yapayım. Bekleyin der gibi oldu. Şimdi gençler buna göre bileşiklerin kaynama noktalarını kıyaslayınız. Hay hay. Bak şimdi ortamda O H'lar var. Dayanamam. Önce renkli kalemi alırım. Ben O H'ları belirlerim. Tamam mı? Şimdi bakalım. Birinci de yok. Tamam. Bak birinci o zaman en sona atacağım. Apolar zaten. O H var olur. O H var, O H var. Tamam. Bak şimdi dördüncüde iki tane O H'ı gördüm mü? Gördüm kardeşim. O zaman bir kere dördüncü en büyük olacak zaten. Tamam mı? Şimdi bire de en küçük demiştik. Çünkü karbon ve hidrojenle oluştuğu için apolar zaten. dört en başta, bir en sonda olacak. Ortaya neler yazacağım? iki ve üç arasında gittim geldim gittim geldim. iki ve üçte dedim ki birer tane O H var. Evet. O zaman karbon ve hidrojen sayısına bakacağım. Karbon ve hidrojen sayısının artması apolarlığı arttırıyor. Ama su polar. Yani ne kadar çok apolar verirsen benim işimi o kadar zorlaştırıyorsun. O zaman üçüncüdeki karbon sayısı diğerine göre bir fazla olduğu için üçün kaynama noktası birden daha yüksek olacak. Yani hangi şıkka geldim? İşte ikiden özür dilerim. Edirne'ye gelmiş oldum. Anlaştık mı gençler? Allah Allah. Üşüdük mü, ne yaptık? Şimdi buyurun bakalım beşinci sorumuza. Hangisi e, alkol sınıfında değildir diyor. Hepsine bir diol vermişsin ya. Çakallık yapsam anlayabilir miyim acaba dedim ama açacağız. Şimdi propan üç tane karbon iki hidroksi vermişsin. Bir yamukluk yok. Olur. Bütan diol dört tane karbon iki ve üçe O H vermişsin. Evet, bir sıkıntı yok. Olur. Siklopropil alkol e, halka var. Siklopropil neydi? Bir tane O H bağlıyorsun. E bu da oldu. Etandiol iki tane karbona O H bağladım. Bu oldu. Ne kadar şanslıyım. Sonuncuda bulacağım. E, bu da olur. Bu neden olmuyor? Bir bakalım hemen. üç tane karbonu verdim değil mi? Evet. Evet. Bak. Tüh.
Çakallık yaparak bulabilirdik. İkinci karbonda iki tane O H mı var? Biz alkolleri anlatırken ne dedik gençler? Aynı karbona birden fazla O H bağlayamazsın arkadaşım. Yan yana olacak. Bak bu adam yan yana farklı karbonlara bağlamış değil mi? Bu adam da yan yana farklı karbonlara bağlamış. Ama bu aynı karbona bağlıyor. Olmaz. Bak alkol için neyi soruyor? Mesela enol. Şu ikinci sorum hemen yanda. Mesela enol alkol değildir. Aynı karbona iki tane O H bağlıyorsan alkol değildir. Tamam mı? Fenol yani benzen halkasına O H bağlıyorsan alkol değildir. Aksine o neydi? Zayıf asitti. Lütfen bu detayları bilmiyorsanız da şu an anlatırken kenarlara not alınız diyoruz. Şimdi haydi bak başlayalım. İzopropil alkol ile izobütil alkolü birbirine bağlar mısın? Ve bağlayıp da git bana bileşiği adlandır diyor. Allah'ım emir kuluyuz, adlandıracağız. Yapacak bir şey yok. İzopropil alkol gençler neydi? üç karbonlu şurada O H vardı değil mi? O H vardı. Tamam. Sonra izobütil alkol diyor. İzobütil alkol neydi? Şöyle geldim. Şurada O H vardı. Tamam mı? Anlaştık mı? Herkes bir baksın. Sindirsin olayı. Tamam mı? Alfa karbonum baktım. Alfa karbonum kim? Şu ilk karbonlarım. Bağla şunları birbirine. O zaman canlar şuradan bağlarsam biraz daha geniş yazsaymışım keşke. Şunu şuraya bağlayayım. Tamam mı? Şöyle şunu bağladım şuraya C. Sonra çektim çizgi yandaki C. O H'ın olduğu C yani. Sonra C, sonra C mi? Tamam. Ay görünmüyormuş, pardon. Şimdi yaptım şöyle bir şey. Değil mi? Buraya kadar var mı sıkıntı gençler? Şimdi bu bir saçma oldu sanki ya. Burada ım, bağlamamı mı yanlış yapıyorum acaba canlar ben? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, Allah Allah. Neyi izopropil şeyi yanlış mı çizdim gençler acaba? Bir kağıda çizelim. Tamam mı? Neyi yanlış yaptığımı şu an göremiyorum. Dördüncü testteyim. Kafam çok yoruldu herhalde. Arka arkaya çektim. Şu izopropil. Tamam mı? Evet, bu izopropil gençler. Doğru yazdım. Bir daha yazayım sonra kontrol edeyim hatamı. İzobütil alkol diyor. Hemen geldim. Aa, bu yanlış. Şurada bir metil olacak. İkinci karbonda bir metil var demek ya. Tamam ya, izobütili yanlış yazıyorum. Ben niye böyle yaptım onu? Bu sekbütil oldu.
Tamam. İzole şeyi karıştırdım. Sek bütün oldu. Değil mi? Evet. Burada bir hata yaptık gençler. Tekrardan bir kontrol edeyim. Anlatarak bazen sıkıntı çekebiliyorum. Hı hı. Aynen. Bu şekilde evet. Şimdi bağlayalım bakalım bunu. Evet. Değil mi? Kontrol ediyorum şimdi. Tamam bu. Şimdi bağlayalım. Başka bir kağıt almak istiyorum. Haydi bakalım. Şimdi şunu şöyle yazdık, tamam mı? C H üç C O H dedik canlar. Gel şunu bağla. C e, ne oldu? O H oldu. Tuttu mu şu şekilde? Tuttu sanırım, değil mi? Evet. Hayır ya, saçma oldu. Allah Allah, şu an kafam karıştı ama. Şu an siz inşallah doğruyu görüyorsunuzdur hocam şu şekilde ya. Yanımda olmanızı isterdim. Bu tarz şeylerde öğrenciler direkt yanında ya hocaların. Şu an e, sizin de bir yapmanızı istiyorum. Neye benzeteceğiz? Hmm, bilmiyorum şu anda. Hemen bir düşün, düşünmek istiyorum. İki saniye bir bana bir verin. Ee, izopropili çizdim. Evet, hatamı bulmaya çalışıyorum. Tamam, izopropilim o. Ee, terbütilim, e, izobütilim bu. Tersiyer değil değil mi? İzobütil. Tamam, izobütil de doğru çizdik. Tamam. Ben hatayı bağlamada yapıyorum. Ee, bağlama ne dedi, ne diyor bana? İzobütilin alfa karbon atomları. Tamam, bağlamamız hatalı. Şu an kendime çok kızdım. Bağlamamız hatalı. Bağlamamızda ne yapacağız? Alfa karbon dediği O H'ın bağlı olduğu karbonum nerede benim ya? Nereye çizdim ben şimdi? Heh. Bak şimdi bak hataya bak ya. Şu an fark ettim. O H'ın bağlı olduğu karbonlardan bağlayacağız gençler. Yani şu karbon ile bu karbonu bağlayacağız. Tamam. Şimdi lütfen burada dikkat edelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şunu şöyle çizelim, tamam mı? Şuraya C H üçü şöyle atalım. Tamam mı? Şuraya da bir C H üçü atalım. Tamam mı? O H'ın bu. Bu izopropil. Şuraya bu karbonu sokacağız işte. Bu karbonda O H var. Tamam mı? Bu karbonda C H üç var. Tamam mı? Geldim. Bu karbonda da ne var? C H üç var. Arama geldi ama inşallah e, çekiyordur o ara. Tamam mı gençler? Şu karbonla şu karbonu birleştirdik. Alfa diyor ya, alfa karbon demesi O H'ın bağlı olduğu karbonum işte. Şimdi tutturacağız inşallah. Gel bakalım.
Ee, değil mi? Şeyi doğru bağladık mı? Ona da bir bakalım. Şu izopropildi. O ara arama gelince dikkatimiz dağılmasın. Şu karbondu. O karbonda bir tane O H vardı. Evet. Ha. Bak. Şöyle. Vallahi mükemmel olmuş. Zorladı beni. O H'ın bağlı olduğu karbon burada. Geldim geldim. Şurada olacak. Evet. <laughs> Şaka gibi şu karbonu şuraya bağlayamadım ya. O H'ı koydum. Tamam mı? Bu karbon. Çektim çizgiyi. Şu. Çok şükür Allah'ıma. Haydi. Yapıştır bakalım şimdi. Uzun karbon zinciri böyle. Burada bir dal var. Burada bir dal var. Burada bir O H var. Burada bir O H var. Yapalım numarayı şimdi verelim gençler. Şuradan verelim bence. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. iki ve dörtte metil var. iki, dört dimetil olacak. Sonra iki ve üçte O H var. iki ve üç O H ama kaç? Pentan, penta, pentandiol olacak. Bakalım. iki, dört dimetil, iki, üç pentandiol, aynen öyle. Bursa'da yakaladık. Gençler ne yaptık? Ee, biz izopropil alkol ile, yani şu izopropil alkoldüm. İzopropil alkol ile, tamam mı gençler? Şurada yazanı yapmaya çalışıyorum. İzobütili, izobütil ikinci karbonda bir tane metil olacak. Toplam dört tane karbon olacaktı. Çektiğim, çaldığım yere de O H'ı koydum. Alfa karbonları diyor, yani O H'ın bağlı olduğu şu iki karbonu birbirine yerleştirecektim. Lütfen bunu da siz deneyiniz. Orada görmediğim için vallahi üç dört dakika bir vakit kaybı yaşadık. Kusura bakmayın gençler. Ee, arka arkaya çözünce kafa allak bullak oldu. Ee, bulduramadım diyeyim. <coughs> Şimdi uzun bir soru. Haydi bakalım. Başlıyorum. Teorik olarak yüz seksen gram glikozdan doksan iki gram etil alkol fermentasyonuyla diyor. Glikoz demek C altı H on iki O altı. Bunu ne yapıyor? doksan iki gram etil alkol fermentasyonu, fermentasyon ediyorsun. Yani C iki H beş O H ortaya çıkartıyorsun. Tamam mı? doksan iki gram etil alkol elde ediyorsun. yüz seksen gram bundan sokuyorsun. Teorik olarak yüz seksen gram glikozdan doksan iki gram etil alkol fermentasyonu elde edilmektedir. Tamamdır gençler. Ancak gerçekte bakteriler glikozun yüzde beşini yeni bakteri üretmesinde kullanılmaktadır. Buna göre yüz seksen gram glikozdan üretilecek etil alkolü etilen gazından elde etmek için kaç gram etilen kullanmam gerekiyor? Allah! Burada ne yapacağız? O zaman gençler Etilen elde edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu soru da güzelmiş. Ee, yüz seksen gram burada var değil mi? yüz seksen gramdan doksan iki gram bundan elde etmek istiyorsun. Ee, etilen gazını elde etmek için kaç gram etil alkolü elde edilen etilen gazından elde etmek için? Şimdi ben C iki H dört, tamam mı? C iki H dörtten e, alkol elde etmek istiyorsam buna su katmam gerekiyor gençler. Su katarak C iki H beş O H elde ediyorum. Tamam mı? İki tane tepkime var. O zaman şimdi soruyu tekrar odaklanalım. yüz seksen gram glikozdan doksan iki gram etil alkol fermentasyon ile elde edilmektedir. Yani bunun yüz seksen gramı bir mol yapıyor. Bunun bir molüne karşılık diyor. Ee, burada doksan iki gram diyor. Bunun bir molünü bulalım. Ee, yirmi dört, on altı, altı da burada kırk altı. Yani bunun bir molüne karşılık iki mol etil alkol elde ediliyormuş. Ancak diyor gerçekte bakteriler glikozun yüzde beşini yeni bakterinin üremesinde kullanmaktadır diyor. E, o zaman yüz seksenin yüzde beşini kullanıyormuş ya. E, yüzde beşi ne demek burada? Bu gitsin bu gitsin bire iki. Yani dokuz gramını e, bakteri üretmede kullanılıyor. O zaman e, ne olacak? Kaç mol denk geliyor o zaman burada bu? sıfır virgül sıfır beş molünü bakteri üretmede kullanıyormuş demek ki. O zaman iki mol elde ediyoruz, elde edemiyorum. Ben yani o zaman iki molden e, sıfır virgül sıfır beş molü çıkartırsam, ha, aradaki fark mı? Burada ne demek istiyor? Bana yüz seksen gram glikoz üretecek etil alkol etilen gazından elde etmek istiyorum. Yani burada iki mol elde ediyorum ya, bu iki molü ben e, buradan elde etmek istiyorum. Tamam. Orada bir hesap makinesi kullanmam gerekiyor. Şu an bunu yapamayacağım ya. Bir hesap makinesi kullanarak tekrar geri gelelim gençler. Çünkü virgüllü çıkacak sanırım büyük ihtimalle. Yani baktığın zaman iki mol yirmi sekiz olsa e, yani iki, iki, yirmi sekiz, dört daha yirmi sekiz değil mi? yirmi sekiz. Sonra iki mol varsa elli altı gram eten oluyor. Tamam, elli altı gram eten ama burada yüzde beşini yeni bakteri üretiminde kullandığı için tam elli altı olmayacak. Büyük ihtimalle C şıkkı falan olacak bunun cevabı. Ama gençler hesap makinesi kullanarak geri geleceğim biraz sonra. Bir beş dakikada ara vereyim. Burada e, işlemi yapıp videoyu birleştiririm. Zaten videom da uzun oldu. E, o yüzden şimdilik keseceğim burada. Birleştirmeyi öğrendim çünkü. E, görüşmek üzere. Bir beş on dakika sonra görüşürüz. <clears throat> Selam gençler. Şimdi işlem yaptım, geri geldim. Ee, en son nerede nasıl anlattım dinlemedim ama şöyle bir tekrar edelim. Ee, bunun bir molü yüz seksen gramdı. Bunun bir molü kırk altı gramdı. Bunun bir molüne karşılık bundan ne dedik biz? iki mol tepkimeye giriyor dedik. Ama şunu da söyledi bize. Burada yüzde beşini bakteri ürettiği için biz de bunun yüzde beşini ne kadar bulmuştuk? sıfır sıfır beş mol bulmuştuk. O zaman bunun yüzde beşi sıfır sıfır beş mol ise bana etil alkol lazım olduğu için bir kat sayısı bir iken sıfır sıfır beş ise kat sayısı iki iken ne kadar giriyor gençler? sıfır virgül bir mol tepkimeye giriyor. Tamam mı? Biz iki mol, bizde etil alkol vardı. Şurayı düzeltelim. sıfır virgül bir mol tepkimeye girdiğinde ne kadar kalıyor? bir virgül dokuz mol kalıyor. O zaman zaten bu tepkimeyi de yazmışız. Bunun iki molüne karşılık iki mol ise e, ama bir virgül dokuz molüne karşılık bir virgül dokuz mol olacak gençler, değil mi? O zaman şimdi ne yapacağım ben? Ne kadar etilen kullanılmalıdır diyor ya. Hemen ben bir molünü bulacağım. bir molü yirmi sekiz gram diye bulmuştuk. Bize bir virgül dokuz mol lazım. Zaten elli altıdan biraz az olması gerekiyor demiştik. O da elli üç virgül iki olarak karşıma çıkıyor. Tamam gençler, bunun sağlamasını yaptım. Hadi bakalım devam edelim. Aşağıda bazı alkil gruplarını vermiş gençler bana. Tamam mı? Burada karbonlara O H koyar mısın diyor. Hemen koyalım. Buna O H koydum. O H koydum. Ee, şuraya O H koydum. Bir de buraya O H koydum. Şimdi C iki H beş O H geldi. Etil alkol oldu değil mi? Etil alkol. Ee, burada ikinci karbona geldi. İzopropil alkol oldu. Bu da olur. Bu gitti. A mı E mi arasında kaldım. Burada tersiyerli gördünüz mü gençler? Karbonun bağlı olduğu yerde üç tane R grubu bağlamış. Bir de oraya O H koymuş. Burası tersiyer bütil alkol oldu. Burada da ikinci karbonda bir metil var. Aslında bu normalde izobütan. Bir hidrojen çalıp O H koydum. İzobütil alkol olmuş oldu. Tamam mı canlar? Buyurunuz. Şimdi geldim dokuzuncu soruma. Aşağıdaki alkollerden hangisinin adlandırılması I U P A C kurallarına uygun değildir diyor. Haydi bakalım bulacağız. Şimdi iki propanol yani üç tane karbonu yap. İkinciye O H koy. Tamam. Sıkıntı yok. iki propanol oluyor. iki bütanol, dört tane karbonu yan yana yazdım. İkinciye O H koydum. Üçüncüye metil koydum. Şimdi I U P A C uzun zinciri seç. Dalları yuvarlağa al. O H öncelik olduğu için bir numarayı ona yakın yerden başla diyor. Tamam. iki bütanol, üç metil. Bu da varmış. Böyle bir şey var mı? üç karbonlu olacakmış. İkinci de O H ve ikinci de metil olacakmış. I U P A C'ın dediğine göre uzun zinciri seçip dalları yuvarlağa aldığımda iki metil ve iki propanol oluyor. Tamam, bu da olur. Şimdi iki bütanol, hemen dört karbonu yazdım. İkinciye O H koydum. İkinciye etil koydum. He, Bak bu olmuyor. Neden? IUPAC'a göre uzun zinciri yaparsam ne olacak gençler? Uzun zincirimde şu şekilde olacak değil mi? Yani etili devreye almam gerekecek. İsim tamamen değişiyor. Yani böyle bir bileşik olamaz. Onu söylemeye çalışıyoruz. Anlaştık mı canlar? Geldim. onuncu sorum. IUPAC adı verilen <clears throat> bir diol diyor. Şimdi bakalım e, bu şekilde mi? Hemen önümüzde bu olduğu için gençler renkli kalemim donmuş. Hemen bir bakacağım. Elimde bu olduğu için çizmiyorum. Bakalım bu dediğine tutuyor mu diye bakacağım gençler. Hemen numaraya vermeye başlayacağım. O H'larıma dikkate alıyorum. bir, iki, üç, dört. Buradan geleyim. Hem de çiftli bağda gönlü olsun. Geldim. Şimdi canlar üç ve dörtte diol var. Evet. yedi karbonlu heptan. Evet. bir ve beşte de diyen mi var? Aynen öyle. O zaman bu doğruymuş. Suda çözülürken hidrojen bağı oluşur mu? Tabii ki de bu bir alkol kısmına sahip değil mi? Alkollerde hidrojen bağı vardır. Güzel. Yapıda iki tane primer alkol vardı. Hemen geldim. O H'ın bağlı olduğu dört numaralı karbonuma baktım. Sağında bir grup, solunda bir grup var. Yani iki tane grup mu var? O zaman sen sekondersin. Gel üç numaralı karbonuma. O H'ın bağlı olduğu karbona baktım. Sağında bir grup, solunda bir grup. Yani iki tane grup mu var? O zaman bu da sekonder. Yani iki tane primer değil de iki tane ne var canlar? Sekonder var diyoruz. Geldim on birime. Aynı şartlarda etanol, etandiol ve propantriol bileşikleri ile ilgili hangisi yanlıştır diyor gençler. Bakalım. Ee, bence bir yazalım bunu. Etandiol derken C iki H beş O H, etanol derken, etandiol derken iki tane O H bağlar mısın diyor. Propantriol derken de üç tane O H bağlar mısın diyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Ee, burada mesela kaynama noktası kıyaslar mısın derse ne diyecektim? üç tane O H olduğu için üç büyüktür, iki büyüktür, bir derdim. Ama bana buhar basıncını kıyasla derse bir büyüktür, iki büyüktür ne derim? üç derim. O zaman propantriolün buhar basıncı en büyüktür diyor. Hayır, aksine en küçüktür. Çünkü onun kaynama noktası yüksektir değil mi? Buharlaşamaz. Kaynaması çok yüksek olduğu için ha, yanlışı soruyor. Bu gitti. Tamam canlar. E, etandiolün uçuculuğu en fazladır diyor. O zaman buhar basıncının en düşük olması gerekiyor ki uçuculuğun en fazla olması gerekiyor. O da kim olacak canlar? Etil alkol olacak. Etanol molekülleri arasında hidrojen bağı sayısı en azdır diyor. Evet, burada bir tane O H varken burada iki tane var, burada üç tane var. O yüzden zaten kaynama noktası da en düşüktür diyebiliriz. Yanlışı sormuş bize. Şimdi on iki ve son sorum. Haydi bakalım. Metil alkol ve etil alkol. C H üç O H metil alkolken C iki H beş O H nedir canlar? Etil alkoldür. Şimdi su ile hidrojen bağı yapabilir mi bunlar? Evet, yapabilir. Alkil grubu apolar kısmının küçük olması, Ee, neyi soruyor bu? Metil alkol ve etil alkol suda iyi çözünmesini soruyor. He, o zaman gençler biz şunu söylemiştik. Ee, apolarlık ne kadar düşükse çözünme o kadar iyi olur. Çünkü su polar, e, alkol de polar ama karbon hidrojen kısmının büyük olması e, işimi zorlaştırıyordu biliyorsunuz ki çözünmüyordu. Küçük olursa işime gelir. Molekül içinde karbon ve hidrojen bağı içermesi yok. Bununla hiçbir alakası durumun yok. Tamam mı? Anlaştığımızı düşünüyorum gençler. Bugünlük bu kadar yeter. otuz bir numaralı testimizde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.